Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Evet. Biz daha önceki derste demiştik ki beş çeşit hıyar var. Hıyar-ı meclis, hıyar-ı hıyar-ı şart, hıyar-ı ayıp, hıyar-ı rü'ye, hıyar-ı gabn. Ve bugün de hıyar meclisin yani kaideleri, şartları nelerdir? Onu hep beraber öğreneceğiz. Bununla ilgili Efendimizin hadisi. Ve an İbn Ömer radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal İza tebaya'ar raculani fekullu vahid minhuma bil hıyar ma lem yeteferraka ve kana cemi'an o yuhayyir ahaduhuma al-akhara فإن خير أحدهما الآخر فتبايعا على ذلك فقد وجب البيع وإن تفرق بعد أن تبايعا ولم يترك واحد منهما البيع فقد وجب البيع. متفق عليه واللفظ لمسلم. İbn Ömer'den rivayet olduğuna göre Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdular. İki kişi alışveriş yaptıklarında ayrılmayıp beraber oldukları sürece veya biri diğerini muhayyer bırakırsa bunlardan her biri muhayyerdir. Yani bir diğerini muhayyer bırakır da bu şekilde alışverişi tamamlam, tamamlarlarsa alışveriş kesinleşmiş olur. Alışverişten sonra ayrılırlarsa ve hiçbiri alışverişi terk etmezse alışveriş kesinleşmiştir. Bu hadisi diğerleriyle beraber Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Bu lafız Müslim'e aittir. Evet, demek ki yani bir mecliste alışveriş yapıldı, akıd yapıldığı zaman o iki kişi o meclisten ayrılmadığı müddetçe evet ikisine de hıyar vardır. Yani tekrar vazgeçme vardır. Ancak bazı müçtehitler işte alışveriş meclisinde meclisi terk etmeyene kadar evet hıyar vardır. Meclis terk ederse hıyar biter. Bazılar da hayır, meclisteki alışveriş konusu bitince başka konuya geçince meclis bitmiş demektir. Bazıları da isterse mecliste olsun, isterse meclisten çıkıp da beraber yürümeleri olsun, nereye kadar yine hıyar vardır. Yani vazgeçme vardır. Evet, bu hadisten çıkarılan hükümler.
İlk akla gelen manaya göre bu hadis hıyar meclis hakkının, yani meclisteki evet vazgeçme hakkının varlığını ifade eder. İmam-ı Şafii, Ahmed, İshak, sahabe ve tabiinin çoğuna göre çoğunun görüşü budur. Delilleri bu hadistir. Çünkü buradaki ayrılmanın bedenlerin ayrılması olduğu gayet açıktır. Yani buradaki kast illa beden ayrılacak. Dolayısıyla birbirlerinden uzaklaşmadıkça her ikisi için evet akdi bozma hakkı vardır. Öyleyse, öyle ki oturum uzarsa, uzarsa ne olur? Veya çıkıp beraber yürüseler bir köyden başka bir köye ayrılana kadar yine o haklar devam eder. Şafii ve Hanbeli mezhebinde fetva budur. Demek ki Şafii ve Hanbeli ayrılmak demek konudan ayrılmak değil. Belki aynı zamanda fiziki ayrılma şartı vardır. İmam-ı Şafii ile İmam Hanbel fiziki ayrılma diyor. Yani bedeni ayrılma. Bedenler birbirinden ayrılacak yani. Oturum uzar. Başka konuya geçerlerse akit meclisi sona erdiği için hıyar meclis de sona erer denmiştir. Buna göre maksat hakikaten ayrılmasalar da konu olarak eğer değişti, de, değiştiği zaman konu o zaman ayrılmış demektir ve hıyar meclis bitmiştir. İmam-ı Azam ve Malik ve İmam-ı Şafii Ahmet'in kabul ettiği hıyar meclis kabul et, hıyar meclis meclisi kabul etmediler. Ancak onlar da biri, bir, biri tarafından teklif yapıldıktan sonra diğer tarafın akdi kabul etmeme hakkı olduğunu söylemişlerdir. Buna göre alışveriş konusu bitmedikçe her birinin akdi kabul veya reddetme hakkı devam eder. Konu bitince bu arada bir arada bulunsalar dahi bu hak biter çünkü konu bitmiştir. Demek şöyle diyelim, Cumhur ulemaya göre bir mecliste oturum uzarsa, konu da değişse hem alan için hem satan için hıyar bitmiştir. Yani akdi bozma, feshetme bitmiştir. Ama İmam-ı Şafii ve İmam-ı Hanbel ise diyorlar ki konu ne kadar uzarsa da yine de fiziken birbirine o meclisi terk etmedikçe ikisinin iki taraftan hıyar meclis vardır. Buna Aranızda mallarınızı batıl yollarla yemeyin ancak rızaya dayanan bir ticaret olması hariç ayetin delil gösterdiler. Çünkü bu ayette ticarette malın helal olması için tarafların rızasının bulunmasından başka bir şart aranmamıştır. Hıyar-ı meclis var olsaydı, kim diyor? Malik, İmam Malik. Karşılıklı rıza ile ayrıldığınız ticaret hali müstesna derdi. Bu da hıyar-ı meclisin olmadığını gösteriyor İmam Malik'in içtihadı. Maliki alimler imamlarını şöyle savundular. İmam Malik bu hadisi Muvatta'da rivayet ettiği halde hıyar-ı meclis kabul etmeyişinin sebebi bu beraberliğinin ne, ne kadar süreceğini belli değildir. Belli olmadığı şey de ona ne diyoruz? Evet, garar diyoruz. Yani hile diyoruz. Hilenin olduğu yerde de kesinlikle alışveriş caiz değildir. İmam Malik onun için kesinlikle hıyar-ı meclis diye bir şey yoktur. Çünkü meclisin ne kadar oturduğu, ne kadar devam ettiği belli olsaydı hıyar olurdu. Belli olmadığı için diyor yoktur. Neden? Çünkü burada diyor karar vardır. Karar da nedir? Evet, kararlı olan bir alışverişte evet akit sahih değildir. <coughs> Resulullah Aleyhisselam gararı yasaklamıştır. İmam Malik Muvatta'da bu hadisin peşinden bizim nazarımızda bunun ne belli bir sınırı vardır ne de bu uygulanan bir şeydir diyerek işte bu karara işaret etmiştir. Gararda nasıl alışveriş sahih değilse hıyar-ı mecliste sınırı olmadığı için, belli olmadığı için ne kadar otururlarsa, oturuyorlarsa o yani oturumun belli, belli olmayışı bu da karara girmiştir ve dolayısıyla hıyar-ı meclis diye bir kural bir şey yoktur diyor. Ha, İmam-ı Azam ve Maliklere göre, genel yani İmam-ı Azam ve Maliklerin alimlerine göre bu hadisteki ayrılmadan maksat bedenlerin ayrılması şartı değil İmam-ı Şafii Hanbel gibi. Belki evet konunun değişmesinde evet ayrılma, ayrılmaktır. Buna delil de taraftarlara alan satan denmesidir. Akit bittikten sonra artık onlar değildirler. Onlar değildirler. Dolayısıyla onlar bu hadiste dahil değildir. Hanefi ve Malikler akit kesinleşmeden önce taraflar kabul etmemekte serbesttir demek suretiyle biz bu hadise, hadisle amel etmiş oluyoruz diyorlar. Bu hadiste geçen birinin diğerini muhayyer bırakması ifadesini hıyar-ı şarta yorumluyorlar. Yani Bayi müşteriye diyor ki sen muhayyersin üç güne kadar. Bu hıyar şarttır. Evet. Hıyar meclis vardır diyenler yoktur diyenlerin delili getirdiği ancak rızaya dayanan bir ticaret olması hariç ayeti hakkında şu cevabı veriyorlar. O ayette bu hadis arasında bir çelişki yoktur. Çünkü ayet mutlak sınırsız gelmiş. Bu hadisler onu kayıtlamış, sınırlamıştır. Bilindiği gibi mutlak mukayyede hamledilir. Genel özele hamledilir. Meclis müddetinin bilinmemesine gelince Şafi ve Hanbeliler dediler ki bu zarar vermez. Çünkü örf bunu sınır örf buna sınır getirir. Örfe bakılır. Belirsizlik kalmaz. Öyleyse hıyar meclis caiz olması gerekir. Kim? İmam Şafii ve Hanbel. Ala kulli hal şunu anladık. Demek ki hıyar meclis var mı yok mu? Vardır. Onun da bir örfü vardır. O örfe göre evet İmam-ı Şafii, İmam-ı Hanbel hıyar meclis vardır ve kabul ediyorlar. Evet. Diyorlar ki yani o hıyar meclis ya o meclis ne kadar devam ederse yine sonunda bir ayrılırlar. Yani ne kadar uzarsa da onun bir şeysi yoktur. Ama İmam-ı Malik şey İmam Cumhur Ulema'ya göre hıyar meclis nasıldır? Evet. Diyelim ki hıyar yani İmam-ı Şafii ile Hanbel fiziki meclisteki fiziki ayrılmayı kastediyorlar diyor. Manası budur. Cumhur diyor ki konu değiştiği zaman hıyar meclis demek ki şey e, hıyar meclis bitmiştir. Artık iki tarafta şey yapamazlar. Aa, İmam Malik diyor ki yani hıyar meclis diye bir şey yoktur. Neden? Çünkü meclisin oturumu belli olmadığı için bu garardır. Garar da ondan sonra akdi, garardaki akit caiz değildir. O da buna ne yapmış? İmam Malik hamletmiştir. Ala kulli hal. Yani hıyar meclis cumhura göre vardır. Kayıtları vardır. Aa, İmam Malik ise bunu kabul etmiyor. Çünkü diyor ki belirsizdir. Belirsiz olan bir şeyde kesinlikle akit sahih değildir. Cenab-ı Hak bu şekilde bunu okuyup anlayıp istifade edip ve faydalı olan müminlerden eylesin bizleri. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el Fatiha.